Motorcu muhabbetinden herkese merhaba. Bugün 1 Ekim amortisör günü. Ben uydurdum, öyle bir şey yok normalde. Tabii ki 1 Ekim'de de yayınlamayacağız bu videoyu ama olsun. 7-8 Ekim'de yayınlayacağım bu videoda amortisör konuşuyoruz. Geçenlerde yayınladığım bir R7 videosu vardı. Amortisörle alakalı bir sıkıntım var ve amortisör ayarını nasıl yaptım gibisinden. Ondan sonra bayağı soru geldi. Şimdi de Tenere'nin ayarını yapıyoruz. İki tane arkadaşa gideceğiz. Sertifikalılar bu konuda. Onlar ustalığını gösterirken ben de dışarıdan sizin çok kafanızı karıştırmadan, çok detaya indirmeden güzel şekilde anlatacağım. Ve bir fikriniz olacak. Neden Tenere şimdi gidiyor? Çünkü demiri olsun, çantası olsun her şeyini yükledik. Optimal ağırlığına geldi. Ben de optimal ağırlığımdayım. O zaman amortisör ayarı için doğru zaman oluyor. Geçelim o tarafa. Orada devam edelim, arkadaşlarla tanışalım ve ayarı yapalım. Ben de size anlatayım. Evet, amortisör yapacağımız yere geldik. Topkar Motor'dayız. Şimdi giriyorum içeri. Sizleri de tanıştıracağım herkese. Şöyle kamerayı kendime de çevireyim. Efendim hoş bulduk. <laughs> Nasılsınız? Şu elimi göstereyim. Ne yapıyorsun?
Merhaba.
Nasılsın?
Merhaba, merhabalar, hoş geldin.
İyisin? Merhabalar, nasılsınız? Topkar Motor'dayız gençler. Burası çok kurumsal, çok şey bir yer. Hemen çayımızı kahvemizi ısmarlıyorlar. Gelirseniz özellikle isteyin. Filtresinden macchiato'suna, efendime söyleyeyim espresso hatırlamamız lazım tabii ki.
Espresso yaptım.
Şimdi en başta da söylediğim gibi amortisöre geldik. Amortisörle alakalı, R7 ile alakalı küçük bir video çekmiştim. Ondan sonra çok fazla abi amortisör, abi amortisör bize anlat ne oluyor ne bitiyor. Çünkü R7'de canlı görünce millet dedi ki biz de çok merak ediyoruz. O yüzden direkt Tenere'nin üstünde istediği kadar oynayacak iki tane arkadaşımız var burada. IT'miz var, Ömür'ümüz var. Zaten tanıyorsunuzdur kendilerini de benden önce de. Onlar yaparken ben bu sefer dışarıdan anlatacağım. Anlatması daha kolay olacak. İlk önce bir bilgi alalım genel. Ondan sonra da motora direkt girişeceğiz. Çok fazla detaya girmeyeceğiz. Sadece inceliklerini anlatacağım size ki ne beklemeniz lazım, ne elde ediyorsunuz ve sonrasında sürüşünüz nasıl değişecek onunla alakalı konuşacağız. Evet, şimdi biraz sohbet muhabbet edelim. Zaten hani geldik 3 saattir konuşuyoruz, ayıptır söylemesi de. Üzerine şimdi amortisörle alakalı biraz daha düzgün konuşmamız lazım. Küfür yok. <laughs> Kanalı kapattırmayalım. Şimdi Aytek'le başlayalım. Mikrofonumuz açık mı? Açık. Aytek, ben buraya niye geldim?
Motosiklet ayarı yapmaya geldim.
Neyin motosikletin neyin ayarı?
Motosikletin süspansiyonunu ayarlayacağız.
Süspansiyon ayarı. Bu motorda neler yapabiliyoruz? Çünkü ayar var bunda. Çünkü insanlar her motorda yapılıyor mu diye merak ediyorlar. Ayarın olması lazım arkadaşlar amortisör ayarı yaptırmanız için.
Ya aslında fiziksel olarak her motosiklete yapılabilir ayar.
Hı hı.
Ama eğer ayar yoksa işte yağını değiştirerek, yayını değiştirerek ayar yapılabilir.
Yayını değiştirerek o şekilde yapabiliriz.
Yani mümkün. Ama tabii bizim ülkemizde bu tür şeyler fiziksel olarak çok becerilemediği için genelde ayar olan motorlara daha yapılması.
Hı hı. Ki çok güzel bir yere değindin. Ülkemizde çoğu zaman amortisör bakımı bile yapılmıyor. Normalde önerilen bir bakım süresi var. Hatta hani Dave Moss'tan da bahsettim arkadaşlara. Adam diyor ki piste girdin çıktın, sonra tekrardan bir ayarına baktır, bakımını yap, yağını değiştir vesaire üzerine konuşuyorlar. O yüzden şimdi Ömer'e geçiyoruz. Şimdi Dave Moss dedim, sana geçmem lazım. Güzel bir hikayemiz var Dave abimizle alakalı.
Eyvallah. Evet.
Oradan bir başlayalım. Şimdi bu hikaye nasıl başladı? Çok da uzatmadan insanlar sıkılmasın.
Evet, çok ufak başlayalım.
Ve nasıl devam etti? Şu anda geldiğimiz nokta nedir?
Evet ya biz motosiklet meraklısıyız. Hep beraber motosikleti biniyoruz. Evet. Ama tabii ki biraz da spesifik konuları araştırmayı seviyoruz. Motosiklette süspansiyon ayarının önemini evet biliyorduk. Fakat ayarlamayı bilmiyorduk. Yani bu iş nasıl oluyor, nasıl ediyor?
Hı.
Sonra araştırmaya başladık.
Kitapçıkta yazıyor.
Evet.
Diyor ki sola çevir sertleşti, sağa, ama ne oluyor aynen, neye göre?
Evet ama neye göre yapacağız? Nasıl yapacağız? Bu ayarlar nasıl olmalı? Araştırmaya başladık ve bir adamla tanıştık, Devmos diye. Bu adam bir amortisör uzmanı. Ve tek işi bu. Bu adamın bir karavanı var. Yarış pistlerine gidiyor. Cadde kullanıcılarının cadde motorlarını yapıyor. Arazi, spesiyel motosikletlere yapıyor. Yani bu adamın işi bu.
Hı hı.
Ve biz de bu adamın web sitesinden önce araştırmaya başladık. Videolarını izlemeye başladık falan.
Sonra darlamaya başladık.
Sonra darlamaya başladık. Mailler attık. Bu işi böyle yavaş yavaş biz yapmaya başladık.
Hı.
Sonra bir haber aldık abi. Dedik ki neymiş? Devmos Türkiye'ye geliyor.
Geliyormuş.
Aynen bu kadro. Bu üçlü.
Arabanın arkasına, benim arabanın arkasına R1'i yükle.
Devmos'un evet abi senin pick-up'a R1'i yükledik, götürdük Devmos'a.
Hı hı.
Orada üçümüz bir eğitim aldık Devmos'tan. Ve bunun akabinde önce kendi motosikletlerimizi ayarlamaya başladık. Sonra burayı da aynı bir hem motosiklet showroom'u hem de bir süspansiyon ayar merkezi haline getirdik. Ve şimdi biz aynen öyle.
Ki insanlara da bunu yapabilir.
Çünkü bilgi alıp paylaştıkça güzel. Bu kültürü paylaşmayı seviyoruz biz. O yüzden hem şimdi ergonomi hizmeti hem de süspansiyon ayar hizmeti. Senin de bugün motosikletinde aslında sadece süspansiyon ayarı diye dile getiriyoruz.
Hı hı.
Fakat hem ergonomi hem de süspansiyon ayarı yapılacak.
Aynen.
Yani bu motosiklet bugün direkt sana özel ve senin sürüşüne özel ayarlanacak.
Bana özel çıkacak. Ben de onu seviyorum zaten. Benim motoru herkes biliyor. Ben motoru alır almaz sıfır olsun ikinci el olsun. Zaten sticker seti, çanta manta dedim bana özel olacak. Her şey bana özel olacak.
Evet, çok zaten kişiselleştirmişsin ve çok güzel olmuş.
Çok önemli. Çok güzel oldu. Şimdi ilk önce kayıt ve forumla başlıyoruz.
Evet, aynen öyle bir formumuz var.
Hadi bakayım. Tamam.
Ama ben şey yapayım.
İlk önce fabrika ne diyor bu motorla alakalı, ne olması lazım. Ondan sonra ölçüyorlar, bakıyorlar üzerindeki anda sistem ne durumda. Sonra olması gereken ne, benim kiloma göre, motorun durumuna göre bunlar dolduruluyor ve onun sayesinde orada çarpanlarla, bölenlerle güzel bir Excel tablosuyla olması gereken şekli ayarlıyorlar. En basit şekli bu. Yani detaylı şekilde anlatırlar size de çok fazla kafanız yorulmasın. Yaptırmak isterseniz gelir zaten muhabbet edersiniz. Herkese uygun bir video olması için bunu size alt çizgi olarak geçiyorum. Şimdi sen benim motorumun verilerini alacaksın.
Evet.
Zaten Tenere bol bol yaptığınız için biliyorsunuz fabrikaların ne olduğu. Onları yazacaksın. Ondan sonra benim kiloma göre, motorun durumuna göre de olması gerekeni çıkaracağız.
Aynen.
Olay mevzu bu.
Aynen.
Buyurun efendim.
Şimdi orijinal ayarlarına baktılar. Bütün tıkları saydık. Sağdan soldan ne olması gerekiyor. Hocama soracağım. Hocam fabrikadan geldiği gibi miymiş? Dokunmuş muyum? Oynamış mıyım?
Yok, şu an full fabrika ayarlarında.
Hı hı.
Biz nasıl kontrol ediyoruz bunu? Kullanıcı kitabına bakıyoruz ve zaten fabrika bize bir ayar veriyor. Diyor ki motosikletiniz bu ayarda geliyor. Biz de full range'lerini sayıyoruz. Evet, hakikaten fabrika ayarında mı? Bu arada değişkenlik gösterebiliyor.
Hı hı.
Fabrika ayarında olmaya da biliyor. Hiç ayar yapılmasa dahi. Senin şu an motosikletin tamamıyla fabrika ayarında.
Tamam. Onun dışında birkaç şeye daha baktın. Onları da söyleyelim. Şimdi normal kontrolü yaparken bakmanız gereken bazı şeyler var. Şimdi amortisör ayarı yapıyorsun. Amortisörün durumu iyi mi? O yüzden yağ kaçırdı mı kaçırmadı mı ona bakıyorlar. Zincir ayarı doğru değil mi bakıyorlar.
Kesinlikle.
Bunun dışında başka?
Onun haricinde bu arazi motosikleti aynı zamanda, yani arazide de sürüş yapılabilen bir motosiklet ve arazi motosikletlerinde genelde ön süspansiyonda bir hava vidası bulunur.
Hı hı.
Burada özellikle arazide lastik çok çalıştığı için, çok aşırı darbelere maruz kaldığı için içerisinde bir hava birikir.
Hı hı.
Doğru süspansiyon ayarı yapmadan evvel o vidaların açılıp havasının alınması gerekir. Senin motosikletin de havalarını kontrol ettik. İçinde zaten sıkışan bir hava yoktu. Gayet temizdi. Bu bir kontrollerden bir tanesi. Bahsetmiş olduğum gibi zincirlerini kontrol ettik. Stiction dediğimiz süspansiyonun açıldıktan sonra o pozisyonda kalmaması gerekiyor, çalışması gerekiyor.
Hı hı.
Gayet güzel çalışıyor. Şu an tüm kontrollerimizi gerçekleştirdik. Fabrika ayarlarında ve ayarlamaya müsait. Yani şu an bu motoru sana göre kişiselleştireceğiz ve başlayacağız.
Hı hı. Bana göre ayarlamaya başlayabiliyoruz. Aynen.
Evet.
Şimdi o ayara geçeceğiz. Ben oturacağım üstüme, benim ağırlığımla bakacaklar, motorun işte gidişatına falan.
Aynen öyle.
Özellikle niye şimdi yaptırıyorum? Başında da söyledim videonun. Şimdi ben buraya demir taktırdım. Arkada demir var, çanta var. Ekstra ağırlık takabileceğim her şeyi taktıktan sonra geldim. Çünkü bunlarsız gelsem en az 20 kilo fark var şu anda. Arkada çok ağır, geriye giden bir ağırlık var. Ön tarafta ağırlık var. Alt karter koruma da ağırlık yapıyor falan. Bunları yaptırdıktan sonra geldim ki doğru ayarda olsun. Çünkü böyle kullanacağım. Şimdi o tarafa geçiyoruz. Güzel bir ayar yapacaklar benim için. O ayardan sonra da başka önemli birkaç tane şeyden daha bahsedeceğiz. Mesela lastik. Mesela uzun yolda bu ayarın kullanımı viraj yaparken bana nasıl faydaları olacak onları anlatacağız. Şimdi benim ayar bölümüme geçiyoruz o zaman. Hemen biniyor muyum üstüne?
Evet.
O zaman biniyorum.
Giyince halim.
<laughs> <laughs> Biniyoruz. Arabaya bindiğinizde nasıl koltuğu ayarlıyorsunuz, direksiyonu ayarlıyorsunuz rahat sürmek için. Bunlarda da aslında o ayarlar yapılıyor. Bunlar dokunulmayacak şeyler değil. En basitinden mesela ben vitesi hoşuma gitmemişti.
Evet.
Botla farklı kullanıyordum. Üstüne atmam gerekiyordu. Hemen tık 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 ayarladım. Bunlar ayarlanabilen şeyler tabii.
Bu da bir ergonomi ayarıdır.
Yani debriyajınızın, freninizin hepsinin üstünde ayar yerleri var. Bunları kendinize göre değiştirmeniz gerekiyor normalde. Bunları öğretmiyorlar tabii bize. İnternetten araştırıp kendiniz yapmanız lazım. Çünkü servis bunu size anlatmaya başlasa büyük ihtimal 2-3 saat kaybeder. Şimdi ilk önce nereden başlıyorsun? Gidondan mı başlıyorsun? Ne yapıyoruz?
Evet, gidondan başlayacağız.
Tutuyor muyum gidonu?
Evet, arka fren, yan ayakları kapatacağız.
Tamam. Okey. Arka frene basıyoruz.
Arka frene basıyorsun. Motosiklet 5 derece sola yatık olacak şekilde.
5, 3, 3,5, 4, 5.
Evet. Aynen. Kollar rahat, normal sürüş yapıyormuş gibi parmaklarını da manetlerin üstüne al.
Okey.
Aynen öyle. Şimdi ben arkadan sürüş pozisyonuna bakacağım. Aytek de önden bakacak.
Baksın bakayım.
Mesela şu an arkadan baktığım zaman sol omuzum sağ omuzumdan daha yukarıda duruyor.
Onun sebebini söyleyeyim.
Gelsene. Görüyor musun?
Onun sebebi motorda bir şey olduğu için değil, benim omzumda bir şey olduğu için.
Sol omuzunda mı?
Sakat.
Öyle mi?
Normalde durduğumda da böyle sağ aşağıda durur.
Hı hı.
Bu sakat olduğu için yukarıda tutamıyorum. Buradan sinir yırtığı var. Yukarıda tuttuğumda ağrımaya başlıyor. O yüzden bu düşüyor her zaman.
Şu an senin kol ergonomine göre sol debriyajın biraz yukarıda.
Hı hı. Hı hı. Yukarıda.
Onu biraz aşağı alacağız.
Okey. Biraz aşağı indiriyorsun. İndir. İneyim mi?
Yok, inmeyebilirsin.
Tamam. Tenere'de de gıcık olduğum bir şey şu rahat oynuyor ya.
Koy abi.
Bazen böyle kalıyor.
Ha aynen.
<laughs> Bir de bende ADHD var, takılıyorum sürekli lan. Düz mü, yamuk mu acaba falan.
Şu an omuzun mesela sol ve sağ omuzun eşit duruyor şu anda.
Aynen. Şu an daha mutluyum hayatımda.
Nasıl? Rahat mı?
Rahat.
Güzel. Şimdi fren tarafını kontrol edelim. Genelde hissimiz parmağımızın ucunda, içinde ve orada olmalı.
Ucunda.
Seninki de şu anda orada gibi gördüm.
Aynen. Oraya denk geliyor.
Evet, aynen. Şu an o da doğru ayarda.
Aynen.
Gidon pozisyonu da güzel.
Ergonomik olarak şu anda gidonumuz güzel diyorsun.
Yani şu an evet. Evet, sadece debriyajda ufak bir şey vardı.
Aynen.
Onu ayarladık. Şu an gayet güzel.
Onu da ayarladık, bitti. Şimdi ayak mı bakıyoruz?
Evet.
Şimdi ayağımın normal pozisyonu şu. Pozisyon bu. Getirdiğimde zıt diye üstüne kayıyor.
Bak. Hiçbir takılma yok. Ayağa herhangi bir müdahale yok.
Normalde şu olabiliyor şöyle.
Yani hem üste almıyorsun hem altına da hani böyle tam böyle üstüne denk geliyor.
Aynen. Aynen. Normalde sıkıntı olan şey şu oluyor. Mesela alamıyorsan şuraya şunu yapmanız gerekiyor.
Evet.
O lanet oluyor. Aynı şekilde aşağıda da aşağısı çok dar olduğunda şunu yapmak gerekiyor. Burada öyle bir sıkıntı yok. Koyduğumda direkt üstüne çat diye.
Evet, bak çok güzel.
Mesela kullanıyorsun, vites indireceksin, çat.
Düz yolda gidiyorsun.
Aa, bir şey çıktı.
Evet.
Bir şey çıktı.
Bir takılma yok.
Gayet iyi.
Şu diş takılıyor bazen diye psikolojik olarak biraz yukarıdan geliyorum. Dişe takılmayayım diye ama
Şu an evet, çok iyi. Olması gereken bu.
bu da gayet güzel.
Yani ayak pozisyonu da.
Ben bunlara çok dikkat ettiğim için bunlara çok bakmıyorum. Dediğim gibi omuz sakatlığım olduğu için acaba benden mi motordan mı şey yapamıyorum. Ben böyle rahatsa böyle diyelim ama şu biraz aşağı inince de aynen daha rahat oldu kesinlikle.
Şu an çok daha rahat edeceksin.
Atlıyoruz.
Söz sende.
Allah! Evet. Bindik hocam.
Ön fren.
Şimdi burada önemli olan şey aslında motora çok fazla ağırlığımı vermemek değil de ağırlığını etkilememek için mümkün olunca parmak ucunda böyle şey dokunuyorum ki bütün ağırlığı motor üstünde olursun ki tam ölçüm yapabilir.
Evet. Senin şu an komple ağırlığın motora çöktü ama ayak ağırlığınla yerden herhangi bir ağırlık desteği almadan motorun üstüne sadece yük bindirdik.
Aynen. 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 Aynen.
Gayet iyi.
Şu an böyle serçe parmaklarımla dokunuyorum izleyen arkadaşlar. Hani bıraktığımda motor duruyor aslında. Onu da en kolay herhalde şöyle yapıyorum aynen. Topuk basmıyorum, sadece ucundan. Evet.
Sıfır dengesi dediğimiz şey aslında.
Okey.
Arka.
Arkaya bakıyoruz.
Şimdi arkaya yapacağız. Yine bir fren yapalım.
Okey.
Şu an diyebiliriz. Şimdi burada
Şu an siz benim ağırlığımda ne kadar iniyor, nereye çöküyor onu ölçmüş oldunuz, önü ve arkayı. Şimdi amortisör ayar kısmımız bitti. Ben üstündeyken ayarladık ve birkaç tane not söylememiz gerekiyor kesinlikle. Dipnot geçmemiz gereken özel şeyler var. Benim özellikle istediğim amortisör settingi vardı, onu ayarladık. Ve amortisör yaptıktan sonra da tabii ki dikkat etmemiz gereken motorun üzerinde hali hazırda düzgün olması gereken şeyler hakkında biraz konuşacağız. Şimdi en baştan amortisör ayarlarımız fabrikaya göre doğru çıktı. O yüzden ben üstüne bindikten sonra ekipmanlarımla, bütün ağırlıklarımla beni üstüne aldık ve ayar yapmaya başladık. Şimdi ilk karşılaştığımız şey, özellikle senin söylediğin şey, arkada bir çanta ve ağırlık olduğu için arkanın ayarı biraz birkaç kere değişmesi gerekti ve şu anda bayağı sert tarafa alma durumunda kaldık.
Evet.
Bunun sebebi neydi?
Şöyle, şimdi Tenere normalde araziye uygun üretildiği için arka taraf daha çok aşağıda durmasına yönelik bir çalışma var yani süspansiyonda.
Çünkü
Biz bunu birazcık daha yol kullanımına adapte etmek için, bir de zaten senin de işte arkada yükler var vesaire. Bu sebeple preload'unu biraz arttırarak, yani ön yüklemeyi biraz arttırarak Kabaca işte 15-20 milim daha aşağıda ama yine de yukarıda. Yani aslında sen ilk başta cruiser kullanıyordun.
Ayara getirdik. Aynen.
Biraz daha normal motora yaklaştırdık gibi.
Aynen. O yüzden ağırlıkları koyduktan sonra amortisör ayarına geldim. Çünkü o ağırlıklarla beraber benim oturmamla iyice geriye gitti ki ben ilk başta hani sorduk ne yapalım ne edelim. Ben dedim 70'e 30, yani %70 asfaltta kullanacağım, %30 araziye gireceğim. O yüzden çok asfalta göre sert bir ayar, sırf viraj yapacağım ayarı da yapmadık. Çünkü o zaman araziye girdiğimizde boing boing arka taraftan sıkıntı yaşardık. Onun dışında şimdi Ömer'le demin konuştuğumuz bir şey vardı. Amortisör ayarı süper. Müthiş yaptık. Kilomuza göre, ağırlığımıza göre. Ama lastiğimiz, ama sürüş dinamiğimiz, bunlar her şeyi değiştiriyor. Yani doğru lastik yoksa, güzel lastiğiniz yoksa amortisörde yaptığınız ayar sizi hiçbir zaman böyle virajda kurtarmıyor. Veyahut da sürüşünüz çok böyle kısa virajlarda tak tuk girmeyi seviyorsunuz. O zaman farklı bir amortisör ayarı istiyor. Piste çıkıyorsan, uzun viraj dönmeyi seviyorsan farklı istiyor.
Evet.
Şu o konuda da senden bir uzman yorumu alalım.
Tabii. Şimdi şöyle, biz senin motosikletini sana göre özel ayarladık sürüş ortamına ve senin sürüş dinamiğine göre.
Hı hı.
Esasında temel olarak bunu niye yapıyoruz? Motosikletin yol tutuşunu optimum seviyeye getirmek için yapıyoruz. Aslında motosiklet sürmek bir yol tutuş biçimi. Yani ve biz bunun için motosiklet sürüyoruz.
Hı hı.
Yolda olabilmesi, lastiklerin yola temas edebilmesi için. Ve biz hep şunu söylüyoruz. Dünyanın sürüş ortamına göre en iyi lastiği olsa bile motosikletin üstünde, eğer motosiklet doğru ayarda değilse o lastik yolu tutmayacaktır.
Hı hı.
O yüzden doğru ayar kesinlikle tam tersi geçerli.
Tam tersi de geçerli. İstediği kadar iyi özellik olsun, lastik kötüyse yine bir cacık olmuyor.
Lastik olsun. Evet. Aynen öyle. Yani bunlar aslında bu bütün bileşenler hep birlikte çalışıyor.
Ve şöyle de bir şey var. Aytek'le demin konuştuk. Her Tenere'de aynı ayar tutmuyor. Çünkü sürücünün boyu farklı, kilosu farklı, Tenere'nin üstündekiler farklı ve fabrikadan geldiği zaman bile o tık sayısı bazen birebir tutmayabiliyor. 35 tık diyor, 34'e kadar çevirebiliyorsun. Çünkü fabrika takarken ilk dişi nereden geçirdiği gerçekten fark ediyor. O yüzden üzerinde test binilip test edilip ağırlığa göre o ölçümleri santim olarak yapıldığı zaman, santim değil milim olarak yapıldığı zaman mesela arkası bizim bir 553 çıkıyor, bir 557 çıkıyor. Milimden bahsediyoruz. O bile her şeyi değiştiriyor. Her şey düzgün olsun diye bayağı uğraştık. Güzel oldu. Şimdi de süreceğiz. Ondan sonra yorumumu söyleyeceğim.
Sonra geri bildirim yapacaksınız.
Aynen.
Sonra diyeceksin ki
Geri bildirimi size özel yapacağım. Diyeceğim ki çok kötü yapıyorlar, gitmeyin falan filan. Siz internette izlersiniz artık.
Aynen.
Yok, bir de şöyle bir şey var. Şimdi siz benim nasıl sürdüğümü de biliyorsunuz. O yüzden bana öneride de bulunabiliyorlar.
Beraber sürüş yapıyoruz, evet.
Bak sen şöyle sürüyorsun. Senin arkayı önü şöyle yapalım dediler. Onu deneyeceğim. Büyük ihtimal zaten beğeneceğim. Biliyorum, tahmin edebiliyorum yani. Daha önceden amortisör ayarı yaptıkları motorları da kullandım. Güzel oluyor. Son olarak şunu ekleyebilirim. Amortisör ayarı gerçekten önemli bir şey. Gerçekten sürüş dinamiğinizi bayağı geliştiren bir şey. Ve kendinizi geliştirmek istiyorsanız yaptırmanız gereken bir şey. Ama ondan önceki adımları kesinlikle atlamak gerekiyor. Motorunuzun düzgün olması lazım, bakımların zamanında yapılmış olması lazım, lastiğinizin düzgün olması lazım.
Ondan sonra üstüne ekleyeceğiniz amortisör ayarınız olabilir. Ondan sonra sürüş tekniğiniz olabilir. Ondan sonra küçük küçük biraz daha hızlandırıyorsunuz kendinizi. Ama önemli nokta, motorunuza iyi bakın. Baktıktan sonra da bütün ayarları yaptırın. Kendinize göre ayarlatın. Ondan sonra asıl keyfi almaya başlarsınız.
Evet.
Topkar Motor'dan bugünlük bu kadar diyelim o zaman.
Görüşürüz.